Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir hamsi tava yapalım. Hamsinin en bol, en güzel olduğu dönem. Bugünkü tarifimiz hem sağlıklı hem faydalı bir şey olsun. Hamur işlerinden de birazcık uzaklaşmış olalım. Bugün hamsi tava yapacağım arkadaşlar. Ee, bugün aldığım hamsiler gerçekten çok güzelmiş. Ee, taze taze. Balıkçıda güzelce temizlettim. Kılçıklarını aldırttım. Evde sadece kendim yıkadım. Ee, süzgece koydum, süzdürdüm arkadaşlar. Sağ olsun balıkçılar temizleyip veriyorlar artık. Ee, gerçekten çok büyük rahatlık oluyor. Önce tavamızın altını güzelce zeytinyağıyla yağlayalım. Her yerine gelecek şekilde e, sürelim arkadaşlar yağı. Balıklar pişerken yapışmasın. Ters çevirdiğimiz zaman kalıp gibi çıksın. Balıkları tavaya dizmeden önce biraz tuzlayalım. Daha sonra, sonra mısır ununa bulayıp tavamıza yerleştireceğiz. İki hamsiyi birbirine yapıştıralım. Mısır ununa bulayıp tavamızın dış kısmından başlayıp düzgünce sıralı bir şekilde yerleştirelim. İsterseniz bu şekilde önce balıkları birbirine birleştirip mısır ununa bulayabilirsiniz. Ya da balıkların tamamını genişçe bir kabın içerisine dökelim. Üzerine tuzunu ekleyelim. E, mısır unu da bir su bardağına yakında mısır ununu serpiştirelim. Güzelce harmanlayıp e, bu şekilde de yapıp hazırlayabilirsiniz. E, bu şekilde yaptığınız zaman daha kolay ve daha pratik oluyor arkadaşlar. İki yöntemi de göstermek istedim. Eskiden tek tek yapıp e, tavaya diziyordum ama bu yöntem şimdi daha kolayıma geliyor. Güzelce hepsini harmanlayıp gene aynı şekilde iki hamsiyi birleştirip tavamıza yerleştirelim. Bu yöntemi aynı şekilde fırında da yapabilirsiniz. Üzerine birkaç tane soğan halkası, birkaç tane limon dilimi yerleştirip o şekilde fırında yapabilirsiniz. Daha kolay, daha temiz bir yöntem tabii fırında yapmak ama hamsi tavanın tadı her zaman çok daha lezzetli oluyor. O yüzden her zaman tavada yapmayı tercih ediyorum. Bu arada arkadaşlar hamsinin kılçıklarını temizlettim ben. Ama e, kılçıklarını çıkarmadan da aynı şekilde yapabilirsiniz. E, hiç problem değil. Ben çocuklar yemediği için mecburen çıkarttırmak zorunda kalıyorum. E, ama kılçıklı şekilde de çıtır çıtır çok güzel oluyor. Sadece içini temizletip pişirebilirsiniz. Balıklarımızı güzelce tavamıza yerleştirelim. Şöyle çiçek gibi bir görüntüsü olsun. Görsel olarak da hoş bir görüntü de olsun.
İkinci tavamı da aynı şekilde hazırladım. Hamsi tavalarımız pişmeye hazır. Pişirmek için mutfağa geçebiliriz. Orta ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakalım arkadaşlar. Önce bir yüzünü pişirelim, güzelce kızartalım. Daha sonra e, kapak yardımıyla ters çevirip diğer yüzünü pişireceğiz. Balıklarımız pişerken biz de salatamızı yapalım. Balık salatasız olmaz. Balığın yanına şöyle güzel bir mevsim salatası hazırlayalım. Bol yeşillikli bir salata olsun. Balıklarımız pişerken salatamızı da hazırlamış olduk. Salatamıza şöyle güzel bir sos hazırlayalım. Bir tane mandalina sıkalım. Bu salataya mandalina çok yakışıyor arkadaşlar. Özellikle de ekşi mandalinanız varsa mutlaka içerisine bir tane sıkalım. Yarım limon sıkalım. Sosun içerisine biraz da sirke ekleyelim. Bu kendi yaptığım üzüm sirkesi. Geçen gün çekimini yapmıştım. Sirkenin tadı gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bolca zeytinyağı ekleyelim. Biraz nar ekşisi, tuzumuzu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Salatayı sofraya koyduğumuz zaman üzerine gezdirelim. Bu arada balıklarımızın da bir yüzü kızardı. Şimdi diğer yüzünü çevirelim. Tavayı güzelce yağladığınız zaman hiçbir şekilde yapışmaz, kalıp gibi, börek gibi tek parça halinde çıkartabilirsiniz. İki yüzü de kızarana kadar e, acele etmeden yavaş yavaş kızartalım. Diğer yüzünün kızarıp kızarmadığını kontrol etmek için kapakla ters çevirip bakabilirsiniz arkadaşlar.
Hamsileri bu şekilde yapıp hazırladığınızda gerçekten lezzeti mükemmel bir e, hamsi yapmış olacaksınız. Hem lezzet olarak hem görsel olarak e, mükemmel bir tarif. Hamsi tavalarımız hazır arkadaşlar. Artık servis tabağına alabiliriz. Bugün hazırladığım hamsi beş porsiyonluk arkadaşlar. iki kilo hamsi kullandım. Dolu dolu beş porsiyon hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Balıklarımız da güzel bir şekilde kızardı. Servis tabağımıza alalım. Sunum için masaya geçelim. Bugünkü tarifimizde hamsi tava. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.